Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Gelin dizisinin seksen dokuzuncu bölüm fragmanını analiz edeceğiz. Bu bölümde yaşananlar, hem karakterler arasında gerilimi artırıyor hem de dizinin geleceğine dair büyük ipuçları veriyor. Beyza'nın oyunları, Hançer'in direnişi ve Cihan'ın verdiği kararlar konakta fırtınalar estiriyor. Peki bu gerilim nasıl sonuçlanacak? Gelin, fragmanı birlikte değerlendirelim. Beyza'nın sahte hamilelik oyunu. Fragmanda Beyza'nın büyük oyununun sonunda açığa çıkacağına dair önemli ipuçları görüyoruz. Aysu, Beyza'nın odasında sahte hamilelik karnını buluyor ve bu yalanı ortaya çıkarmak için harekete geçiyor. Bu durum, konaktaki dengeleri alt üst edecek gibi görünüyor. Peki sizce, Beyza'nın bu planı tamamen açığa çıkacak mı, yoksa yeni bir oyunla durumu kurtarmayı başaracak mı? Cihan ve Hançer'in yakınlaşması. Cihan, fragmanda net bir şekilde Hançer'i sevdiğini ve ondan asla ayrılmayacağını ifade ediyor. Bu durum, Hançer'in duygularını güçlendirse de Beyza'nın hırslanmasına ve yeni hamleler yapmasına neden oluyor. Fragmanda, Cihan'ın Beyza'nın yakınlaşma çabalarını reddettiğini de görüyoruz. Peki bu kararlılık, Hançer ile Cihan'ın ilişkisini kurtarmaya yetecek mi? Konaktaki büyük kriz. Aysu'nun yaptığı keşif, konakta büyük bir kriz başlatacak gibi görünüyor. Mukadder'in tüm bu olaylara nasıl tepki vereceği ve Cihan'ın Beyza'ya karşı nasıl bir tavır alacağı ise fragmanın en merak edilen kısmı. Sizce, Mukadder bu yalanın ortaya çıkmasıyla Beyza'yı korumaya mı çalışacak, yoksa tamamen dışlayacak mı? Beyza'nın sahte hamilelik yalanı Cihan ve Hançer'i daha da yakınlaştıracak mı? Bu sorulara sizin de yanıtlarınızı duymak istiyoruz. Yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.